Merhabalar, Hobim Bitkiler kanalına hoş geldiniz. Bugün kaynana dilinin nasıl bölündüğünü anlatacaktım ancak videoya başlamadan ne yazık ki bölmüşüm. Aslında 4 kulaktan sadece ikisini kesecektim ancak video kaydını başlatmadığım için son yaprağı da alacağım. Nasıl kesildiğini sizlere göstermek için. Öncelikle bir sağa sola deniyorum ancak olmuyor, kesmek lazım. Bu noktada bıçağınızın steril olması gerekiyor. Ve üst yaprakla alt yaprak arasındaki tam orta noktadan kesmeniz gerekiyor. Bu açık kalan kısmı tarçınla kapatabilirsiniz. Ve ben de böylece 3 tane yaprak oldu. Ben yaklaşık bir hafta kadar beklettim. Hemen dikim gerçekleştirmiyoruz. Bir hafta kadar beklettikten sonra toprakla buluşturacağız. Kaynana dili kaktüsü, kaktüsgiller familyasından olan Opuntia cinsinin tipik bir türü. Bu kaktüs türünün diğerlerinden önemli bir farkı var. Bu kaktüs türüne ait özel bir yemiş var. Frenk inciri, Frenk yemişi, dikenli incir diye bilinen, Türkiye'de ise eşek inciri diye bilinen bir meyvesi var. Ancak bu meyveyi vermesi için 3 ila 4 yıl arasında büyümüş olması gerekiyor. Bitkinin artık olgunlaşmış olması gerekiyor. Zaten olgunlaştıkça da gövdesi ağaç gibi olmaya başlıyor. Yayılmacı bir tür, sürekli yavruluyor. Çiçeği ise genellikle sarı, kırmızı ve turuncu tonlarında oluyor. Tam güneşi seven bir tür. 6-8 saat arasında direkt güneş ışığı alması gerekiyor. Ancak tüm kaktüslerde olduğu gibi genç kaktüslerin, genç yavruların direkt güneş ışığı alması zararlı. Onları daha gölge alanlarda öncelikle büyütmemiz gerekiyor. Olgunlaştığında direkt güneş ışığına koyacağız. Sonbahar aylarında budaması gerekiyor. Sonbahar ayları budamak için uygun zamanlar. Bu da size budamanız için bir hatırlatma videosu olsun. Toprağı için ise klasik kaktüs toprağı, drenajlı, kumlu, çakıllı bir toprak ayarladım. İlk sulamayı bolca yapıyoruz. Bundan sonrası ise yaprakların güçlenmesini bekleyene kadar sulama yapmayacağız. Eğer budama yaptıysanız sizin de aklınızda olsun. Yayılmacı bir tür olduğu için de sık saksı değişimi yapmayı gözden kaçırmayın.
Sulamaya gelecek olursak kuru toprak seviyor. Ancak susuzluğu ve suyu, aşırı sulamayı yani tolere edebiliyor. Zaten toprak seçimiyle de suyun boşaltılmasını, saksıda birikmemesini önlemiş oluyoruz. Genel olarak kaynana dili kaktüsü hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz konu varsa, soru varsa bunları bana yorumlarda iletebilirsiniz. İyi günler diliyorum.